Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Gördüğünüz üzere Osmanlı İmparatorluğu bin beş yüz altmış altı Kanuni dönemi işte. Ama ee, bir değişiklik var. İlk kadın padişah dönemindeyiz. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk kadın padişah dönemiyle sizlerle birlikte olacağım. Kim olduğunu hikayemizde anlarsınız. Zaten hikayemize de hemen geçelim. Bu arada kimseye e, hikayemizde e, tamamı hayal ürünü olan benim ve tamamı hikayesi kurgusu bana ait olan e, bir hikayeyle karşınızda olacağım. Kimseye lafımız yok. Osmanlı İmparatorluğu'nun herhangi bir padişahı sadece hayali ürünüdür. Buradaki herkes gerçekliği yansıtmıyordur. Buradan e, şimdiden duyurmak isterim. Keyifli seyirler diliyorum. Hikayemize geçiyoruz. Selamlar, ben Hürrem. O dönemlerde bekar genç bir hatundum. Annemle babama ekmek almaya bile beni göndermezlerdi. Hele ki abim Abdülrezak nefes almama bile karışırdı. Neymiş erkeklerin işi düşüyormuş. Çekici olmak da bir dert ayol diyerek günlerim geçerdi. Ütü yap, yemek ver derken günler akıp gidiyordu. Bir gün bayram gelmişti. Abim ve babam da hacca gitmişlerdi. O gün bugün diyerek annemin yanına gitmiştim. Kalk ana, piyasa yapalım demiştim. Annem ilk başta naza çekse de piyasa yapmayı kabul etmişti. Dışarı çıktığımız gibi tüm erkeklerin gözleri bendeydi. Aldığımız kıyafetlere para vermiyor, yediğimiz yemeklerden kilo almıyorduk. Düpedüz dolandırıcılık yapıyorduk. Sonra çarşafı, çarşıyı tavaf ettikten sonra karşımıza bir adam çıktı. Hilal bıyıklı, cüsseli bir erkekti ama ne erkekti ve beni alacak erkek öyle kolay kolay tavlayamazdı tabi. Gördüğümüz erkek iyice yaklaşıp yanımıza kadar gelmişti. Selamun aleyküm hanımım demişti Allah'ın öküzü. Aleyküm selam beyim dedim. Sonra tanışma faslına geçmiştik. Ben Hürrem deyince o da bende Kanuni. Ülkem var diyerek hava atmıştı. Ben de inanmadım tabii. Yok anasını, sen Kanuni'ysen ben de Jennifer Lopez'im dedim. Sonrasında orada bir yeniçeri G B T sorgula, sorguladıktan sonra harbiden Kanuni olduğunu öğrendik. İlk görüşte aşk yaşamıştık resmen. Ama hadise gibi olmaktan bir korkmadım değil abi. Neyse, Kanuni gelip beni istemişti. Bana nefes aldırmayan abimle babam kapıdan girer girmez kızımız hayırlı olsun dediler. Sanki sarı siteden araba alıyorlar. Neyse, kocayı aldık, seferiydi falan bir bitmedi. Kocayı göremez olduk. Sonra tam seferden döndü. Bu sefer de Avrupa'da bıyık partisi varmış. Kanuni Bey'imiz oraya gitti. Ülkeyi de bana bıraktı. Artık ben yönetiyorum derken durum bu abi. Durum bu. Kanuni Sultan Süleyman. Bu da Hürrem Sultan olarak düğünümüzden bir kare. Onu da göstermek istemek, yani göstermek isterim. Şimdi hedefimiz Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk kadın padişahı olarak e, beyimiz Kanuni Bey Avrupa'ya gitti. Avrupa'dan sonra Bıyıklı partilere falan katılmaya gitti. Yani durum vahim. Durum vahim. Bizi bıraktı. Burada hanımı dururken beyi gidiyor abi. Böyle iş mi olur ya? Cariyeler bilmem neler. Ayıp yani, bilmiyorum ya. Neyse Avrupa'ya gitti. Ülke bize kaldı. Şimdi ülkede ne yapacağız? Bir feministlik başa gelir. Tövbe yarabbim, öyle bir şey yapmayacağız tabii ki de. Ülkeyi önceki padişahlarımız, dedelerimiz, babalarımız, kayınbabalarımız gibi yöneteceğiz. Tabii ki de Osmanlı İmparatorluğu'na yakışan bir şekilde büyüyeceğiz abi. Biliyorsunuz ki birçok vassalımız var. Eflak'tı, Boğdan'dı, Erdel'di, Kırım'dı, bilmem nesiydi falan filan derken bunların hepsi bize özgürlük açısından sıkıntı yaşatır mı bilemiyorum. O yüzden vassallardan e, herhangi bir borç, yani para almak istemiyorum açıkçası. Şöyle vergileri sıfırlayalım. Bu arada hikayemizi beğendiyseniz, sizler de böyle hikayeler, R P'li oyunlar seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten de Discord'umuza katılabilir veya ayrıcalıklardan yararlanmak için katılımıza üye olabilirsiniz. Katıl ücretleri de gerektiği gibi ilk üye, üyelikler ucuz abi. Destek olmak isteyen ucuz bir şekilde alabilir. Destek olabilir abi. Şimdiden hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. Ne oluyor abi burada? He? Ne oluyor? Benden izinsiz ne oluyor lan? Bizim anamız, abimiz de babamız da hacca gitmişti. Müslümanlar buraya geldiğinde savaş görmeyecek abi. İlk hedefimiz Arabistan'ı tek bir devlet haline getirmek. Biliyorsunuz yani burada Necid Krallığı, Necid Emirliği rahat durmayacak gibi. Bir kere Akdeniz ticaretini ele almalıyız. Akdeniz ticaretini tamamıyla Osmanlı İmparatorluğu'na kazanmamız için bildiğiniz üzere Trablusgarp'ı bir kere yani özgürlük değil de artık kendimize katmalıyız abi. Bir, Girit'i, Kıbrıs'ı kesinlikle almalıyız. İki, Kafkasya'dan ilerlemeliyiz ki Kafkasya bize sıkıntı çıkartmasın. Burada Rus Çarlığı var. Rus Çarlığı'na dikkatli olmalıyız. Rus Çarlığı'yla herhangi bir sıkıntımız yok gibi. Hatta Rus Çarlığı'yla aramız iyi bak. Ruslarla sıkı ilişkiler tutuyoruz. Ulan Hürrem'in cazibesine mi kaldın lan? At kafası. Neyse beyimiz yokken de biz de bir müttefik olalım ya. Beyimiz kızmaz be. Beyimiz kızmaz. Yani biz de çekici bir hatunuz tabii ki de. Rus Çarlığı'yla müttefik olduk bin beş yüz seksen dokuz yılında. Bak Kırım'ı alırsan senin kafanı kırarım bak. Kırım'ı alamazsın, benim vassalım. üç. Safevi Devleti ile sıkı ilişkiler tutmayacağız. Tamam. Zaten onların tutumu da iyi değil. Yani Safevi Devleti ile ben pek e, münakaşaya girmek istemiyorum. Belki Azerbaycan bölgesi, Tebriz bölgesini alabiliriz. Belki şu e, ucunu alabiliriz. Ama Safevi Devleti de güçlü. Yani biz onunla mücadele etmek istemiyoruz. Onlar da bizle muhtemelen mücadele etmek istemiyorlardır diye düşünüyorum. Olabilir. Bir.
Yani birinci e, şeyimizi gerçekleştirmek için önce abi ne yapacağız? Vassallarımızı bir kendimize bağlayacağız. Ben vassal istemiyorum. Kanuni Bey isteyebilir ama ülkeyi artık ben yönetiyorum. Ülkeye kadın eli değecek abi. Var ya öyle şeyler. Kadın eli değecek. Bak bilim çağına geçmişiz. Çok iyi. Örgü örerken yani Müge Anlı izliyorum falan. Ee, bilim çağı ya. Tam benim çağı ya. Biliyorsunuz benim çağı abi. Harbiden bilim çağındayız. Müge Anlı oradan bir şeyler bahsediyor. Ero, Esra Erol'la geçiyorum reklama girince Müge Anlı. Oradan Zuhal Topal falan derken gerçekten bilimli insan olduğumu biliyorsunuz. Tüm dünyayı falan orada izliyorum abi. Şimdi üç yüz binlik bir ekonomiye sahip olduğumuzda artık ordu basabiliriz ve vassallarımızı önce aradan çıkartarak sonra da Haçlı seferlerine zor ya. Haçlı seferlerine meydan okuyacağız, şaka yapıyorum tabii ki. Biz Hürrem'iz oğlum. Kadına el kalkmaz diyerek başlattığımız bu süreçte bize herhangi bir sıkıntı yaşatmazlar diye düşünüyorum ya. Yaşatmazlar be abi. Nüfusumuz şu anda ne kadar abi bak. beş milyon iki yüz elli bin maşallah. Helal lan size. Vatandaşlarımı buradan kutluyorum ya. Helal olsun. Çocuk yapın abi. Ben de seveyim. Gerekirse halası, gerekirse teyzesi, gerekirse babaannesi bile olurum. O çocukları yapacaksınız. Çünkü nüfus çok lazım abi. Osmanlı İmparatorluğuyuz. Sağımızda solumuzda düşman var. Düşmanlardan ayırt edeceğiz lan kendimize. Düşmanlara tokatlarımızı çakacağız. Osmanlı tokadını çakacağız. Gerekirse Hürrem terliği atacağız abi. Gerekirse Hürrem, ter-, Hürrem terliğini atacağız. Şimdi ordu basım işlemini Anadolu'dan yapıyorum. Ama yani biliyorsunuz ki Osmanlı İmparatorluğu olarak belki de dünyanın yani, yani dünyanın değil tarihimizin en iyi güçlü dönemlerindeyiz. Belki ileride ne olabilir? Belki de daha iyi bir yerde olacağız. Belki de daha kötü. Bilemiyoruz onu Osmanlı İmparatorluğu olarak. Fakat çok güçlü bir dönemdeyiz. Avrupa'ya kadar girmişiz. Arabistan Yarımadası'nda kontrolümüz ele altında. Afrika'da gayet iyiyiz ama daha da iyi yerlere gelebiliriz abi. O yüzden daha da iyi yerlere gelmek için önce vassallarımızı halledeceğiz. Şimdi otuz üç binlik ordu Trablusgarp için yeterli olur. Bir kere hakaret ediyoruz. Buradaki Cezayir, e, Libya bölgesini birleştireceğim. Cezayir Libya bölgesini, hatta Mısır bölgesini birleştireceğiz abi. İlhak talep ediyoruz ve kabul ediyorlar. Güzel. Hemen asimilasyon işlemlerimizi yapalım ki buradaki asimilasyon işlemleri çok önemli. Buradaki halk Osmanlı İmparatorluğu'na itaat etmeli. Osmanlı İmparatorluğu'nun herhangi bir sıkıntısı yok. Osmanlı İmparatorluğu herhangi bir devlete düşman değil abi. Sadece Müslümanları tek bir çatı altında toplamak için ilerleyen bir devletiz. Herhangi bir sıkıntı olursa ona müdahale eden bir devletiz. Gayet bence makul bir sebep yapıyoruz. Bence çok mantıklı abi. Şimdi hala ordu basmaya devam ediyorum ve Fizan'a gireceğiz abi. Fizan'ı alacağız. Öncesinde Fizan'ı alarak başlayalım. Sonra Arabistan Yarımadası'na gideriz. Videonun dakikasına da göre durum değişir. Hürrem'in de sonuçta e, beslediği bir hayvan abisi var, Abdülrezak. Bu kim? Hospital şövalyeleri.
Malta'yı alırız ya. Hospital şövalyeleri. Hemen gidelim abi. Liman inşa edelim. Bak, denizcilik bölgesinde Akdeniz'e hakim olmak istiyoruz. Fakat birçok gemimi üretmemiz gerekiyor. Aynı zamanda ticari anlamda e, büyük bir konuma, büyük bir yere girmek istiyorsak limanlarımız çok olmalı bence. Malta'ya da bu ordu yeterli olur. Fizan'ın ekonomisine bakıyoruz. Fizan'ın ekonomisi mahalleden hallice abi. Asgari ücretle ülke geçindiriyorlar. Resmen öyle. Resmen öyle. Hospital şövalyelerini de çağıralım. Hospital şövalyeleri ne girelim. Lastiğe bir girelim abi. Lastiğe savaşımızı açtık. Ordularımız on yedi Ekim bin altı yüz bir yılında savaşımızı açıyoruz. İnşallah Kanuni Bey'imiz bize e, kızmaz. Çünkü ya kızarsa da umurumuzda değil ya. Kanepe yolunu gösteririz abi. Derim bugün kanepede yatacaksın. O da herhalde kızmaz yani. Bizan'ı da aldık. Malta'ya da aldık. Bir hanım olarak ilk savaşımızı yaptık. Osmanlı'nın ilk hanım padişahı, ilk kadın padişahı olarak almış olduk. Belki yoldan geçerken e, oturaydın da örgünü öğreydin dediler ama biz yine de durmadık abi. Biz durmadık. Ülkemiz için Kanuni Bey'imiz bize emanet etti oğlum. Bize emanet etti. Ticareti de aradan çıkartmak istiyorum açıkçası ki buraları kolonize edeceğiz abi. Bak kolonize edeceğiz. Hatta şöyle biraz edeyim. Hatta paraya basalım. Bu bölüm full kolonize edelim ya. Ne diyorsunuz beyler? Edelim ya. Hicaz'ı falan aradan çıkartalım da öncesinde. Sonrasında edelim abi. Ticareti alayım bir. Tugrut falan mı gelecek? Ya dur ticareti falan alma da. Şu orduyu toparla abi. Harbi diyorum bu orduyu toparla, git Arabistan Yarımadası'nı bir temizle. Arabistan Yarımadası'nı temizle hocam. Ondan sonra yoluna bakarsın ya. Yoluna bakarsın ya. Sonra full kolonize edeceğiz abi. Aradan kalan devletleri fethedeceğiz. Hürrem olarak gerçekten Kanuni Bey'imize üzmeyecek bir hareketler yapacağız. Şu Ramazanoğulları Beyliğini de aradan mı çıkartsak mı ya? Yani çok çirkin gözüküyor abi. Ah Kanuni ah. Fethetmemişsin oralara, bize kaldı ya. Bize kaldı abicim. Neyse. Kanuni Bey'imin bıyığı sağ olsun. Canı sağ olsun. Canı sağ olsun. Şöyle alalım. Düğünde de ne güzel çıkmışız ya. Değil mi? Adana'yı da aldık. on dokuz binlik ordumuz hala var abi. Şöyle ordularımızı gönderelim ki biraz ekonomik açıdan sıkıntı yaşıyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nun ekonomisi pek iyi değil. Evet, bu durumu biliyoruz ama bu durumu düzelteceğiz. Sevgili halkım, siz bana güvenin. Sizi Kanuni'den eksiksiz yaşatacağım ya. Hani Kanuni varmış gibi yaşatacağım. Bana güvenin abi. Bana güvenin. Güvenmeseniz de başınızı keserim anasını. Bana ne lan? Allah terlikle döverim size ha. Tamam, Cebel Şamar'ı da aldık. Hemen barış anlaşmasına gidelim. otuz iki binlik orduyu şöyle böleyim. Necip'e bir durumu nedir bir sorayım abi. Necip yani kaşıntısı ne lan senin? Senin kaşıntın ne aslanım diyeyim gidelim.
Tamam, bu kadar ordu yeterli. Savaşımızı ilan ediyoruz. on bir Aralık bin altı yüz dört yılında, bin altı yüz dördün son yıllar, son günlerindeyiz. Ve Necid'e savaş ilanı etmiş durumdayız. Saldırılarımız bir bir gerçekleşirken Arabistan'ın, yani Necid Krallığı'nın, Necid Emirliği'nin pek bir ordusu olmadığını görüyoruz. Yani dünyada abi, dünyada harbiden en güçlü biziz ya. Abi şöyle bir bakar mısınız? İkincisi İspanya'ymış. Ya İspanya bırak abi bizi. Oğlum Rus Çarlığı üçüncü değil mi? Adamlarla bir de müttefik olduk. Peter the Great. Bak Peter the Great bir kere beyim olmadan seninle görüşmem bak. Onu orada söyleyeyim. Öyle şey olmaz. Öyle şey olmaz. Mısır'ı da toparlayalım. Afrika'yı bu arada fethederiz lan biz. Afrika'yı yok ederiz oğlum. Kuba. Amerika'ya da çıkartma atayım beyler. Atalım mı lan? Harbi diyorum, atalım mı? Atarız lan. Atarız. Yorumlarda belirtin abi. Atarız anasını satayım. Necid'i de aradan çıkartalım. Asimilasyon işlemlerimizin hepsini yapacağız ve videonun sonrasında ne yapacağız abi bu fetihlerden sonra? Kolonize işlemlerini başlatacağız. Hicaz'ı da aradan çıkartalım. Artık Mekke Medine Osmanlı'nın olmalı abi. Osmanlı'nın olmalı derken adamlar bizim zaten şeyimizdi lan. Bak bak özgürlüğe bakar mısın? Ya sen kimsin birader ya? Ya oğlum senin aklınca özgürlüğe mi kavuşacaksın? Ulan sen zaten Osmanlı'ya vassal olarak özgürsün lan. Yazıklar olsun. Yani fethetmeyecektim seni ama aradan çıkmış oldun ya. Neyse. Hiç öyle düşüncemiz yoktu biliyorsunuz. Ben ne dedim abi? Arabistan Yarımadası'nı falan alayım. Öyle bir şey söylemedim. Öyle bir şey söylemedim. Ordularımızı şöyle güney kesimlerine çekeyim. Davazir. Şimdi Necran'ı falan alacağız. Ee, şuradan bir ordu basım işlemi gerçekleştirelim. Yani gerçekleştirebiliriz de pek de önemli değil. Şöyle bakıyorum. Portekiz'e en son alırız ya. Portekiz çok önemli değil. Şu Davasir'i de bir bitirelim hocam. Askerimiz gelsin. Tamam. yirmi iki Mart bin altı yüz sekiz yılında yaklaşık on yıl içerisinde Arabistan bitecek abi. Yani onu anlıyoruz. bin altı yüz bir yıllarda başladık. Ee, şurayı da alalım, Necran'ı. Necran da aradan gitsin abi. Onun dışında ilerleyelim. Necid emirliğinden daha fazla zorladı diyeceğim de yok ya, otuz kırk kişiyle abi nedir ya? Am, a, yani Arabistan bitmiş ya. Arabistan bitmiş hocam. Petrolünüz yok tabi, rahatsınız. Yani ne bekliyorsunuz ki? Hemen şöyle fetih işlemlerini yaptık ve barış işlemlerini de tamamlayalım. Şimdi Hadramut'la Umman'a gireceğim. Umman'a gireceğim. Şöyle ordumuzu bölüyorum. Bölüyorum hocam. Gönder hocam. Ki bu ordu da yeterli olur. Hem de şuraya biraz daha ikmal atayım.
Savaşımızı ilan ediyoruz. Hem Umman'a hem Hadramut'a aynı anda savaşımızı ilan ediyoruz. yedi Şubat bin altı yüz dokuz yılında Afrika, pardon Afrika değil, Arabistan için son savaşlarımızı ilan etmiş durumdayız. Bakalım bu savaşlarda Osmanlı İmparatorluğu'nun galibiyetiyle, üstünlüğüyle mi sonuçlanacak göreceğiz abi. Ki biz üstünlüğüyle sonuçlanacağımızı herkes biliyor. İlerleyelim hocam şöyle kolonize ettiğimiz topraklardan birlikte. Ve sonrasında asimilasyon işlemlerimizi devam ettireceğiz. Şurayı alayım. Şurayı da kolonize edelim. Unutmadan. Portekiz'i falan da alacağız. Osmanlı İmparatorluğu'yla gerekli işlemleri yapacağız abi. Gerekli işlemleri yapacağız. Hemen şurayı da bir kolonize edeyim. Ee, buraya da bir e, liman inşa edebiliriz. Evet. Liman inşa edelim. Liman inşa ettik. Hemen ordumuzu şöyle çıkartalım. Şimdi gereksiz ordumuz var mı? Bir bakayım yani. Fazla bir ordumuz var mı? Yani aslında ordumuz kalabilir ya. O kadar ordu bastık. O kadar baba yiğit bastık. Hepsi hanımım sen çok yaşa. Hanım senin için ölüyorum diyorlar. Yani helal olsun lan adamlara. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Gerçekten beni bu kadar ılımlı görecek bir halk tanımıyorum ya. Harbiden Osmanlı halkı çok iyi ya. Hürrem olarak çok iyi olduğunu düşünüyoruz. Şimdi abi durum ne şekil? Bir. Şöyle bir bakıyorum. Eflak, Erdel bu odanı bir kere ultimatom yoluyla bence almalıyız. Zaten görüyorsunuz adamların şeyleri uçmuş. Yani özgürlük arzusuna nereden baksan kazanacaklar. Bak bunlar Hürrem, anti Hürremciler. Bunlar anti Hürremciler. Bunları yaşatmayacaksın. Bunları fethedeceksin abi. Balkanlarda bak Kırım'a adamsın lan sen. Sen adamsın aslan parçası. Oh mis mis. Hemen asimilasyon işlemlerimizi bitirelim Balkanlarda. Burada nasıl asimilasyon işlemimizi kötü ya. Yani Osmanlı'ya bağlısın sen. Alt kafası. Şimdi bir. Afrika'dan ilerleyeceğiz. Fakat e, paramız pek de yeterli mi? Yeterli ya. Ama herhangi bir saldırıya girersek G G olabiliriz. O yüzden dikkatli bir şekilde kolonize edelim. Ve güzel bir şekilde kolonize edeceğiz. Şimdi şuradaki bölgeyi etrafını ya edelim, bir şey olmaz, edelim. Diplomasi puanımız bitti. Hemen onu bir tazeleyelim. Yani en azından Cezayir bölgesini alabilelim. Paramız bitince de videoyu <laughs> noktalarız. Kolonize işlemleri önemli. Osmanlı için de önemli. Gidecek elin Avrupalısı buraya sömürecek. Buradaki halka zulüm yapacaklar. Buradaki halkın çıkarabileceği elmasları, pırlantaları Avrupa çıkaracak. Yok abi öyle. Yok öyle. Gerekirse zen pırlantadan satarız. Ama buradaki halkı yedirmeyiz abicim. Buradaki halkı yedirmeyiz. Paramız da bitti diyebiliriz. Şurayı da yapayım.
Burayı da yapayım. Ondan sonra önümüze bakalım. Bence mis gibi olmadım ya. Hani şu beyazı da sayma. Mis abi mis. Osmanlı İmparatoru ne güzel oldu ya. İlk bölümde gerçekten güzel fetihler, güzel kolonize işlemleri yaptık. Ee, bu videolukta bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kadın padişahımızla birlikte güzel bölümler devam edecek, gelecek abi. Sizlerden tek ricam destek olmanız. Videoyu beğenip kanala abone olup destek olabilirsiniz. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten de Discord'umuza katılabilirsiniz. Ayrıcalıklardan yararlanmak için yine açıklamada bulunan linkten de katılımıza üye olabilir veya göz gezdirebilirsiniz. Bir de videonun altında teşekkürler e, maniyetinde bir buton var. Oradan destek olabiliyorsunuz. Yorumunuz sabitleniyor. Öne çıkıyor. Öyle bir destek butonu getirdi YouTube. Öyle de destek olabiliyorsunuz. Discord'da herkesi bekliyorum. Abone olan, abone olmayan e, herkes gelebilir. Önemli değil. Discord sohbet yeri. E, Discord'umuza güzel sohbetler, yayınlar ediyoruz. Sizleri de beklerim. Samimi ortamın bir parçası olmak istiyorsanız hepiniz gelebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.